Bazı tarifler vardır, bir kere denedikten sonra vazgeçemediğiniz. İşte yulaflı bisküviler de onlardan biri. Malzemelerimiz: 1,5 su bardağı un, 3/4 su bardağı esmer şeker, yarım su bardağı fırında kavrulmuş yulaf ezmesi, 1 tatlı kaşığı iri taneli tuz, 3/4 su bardağı küp doğranmış ve soğuk tereyağı, yarım tatlı kaşığı karabiber. Üzeri için yarım su bardağı yulaf ezmesi, 1 çay kaşığı deniz tuzu. Fırını önden 175 derecede ısıtın. Yarım su bardağı yulaf ezmesini yüksek kenarlı bir fırın tepsisine yayın. Açık altın rengi olup güzel kokular gelene kadar kavurun. Yulaf soğuduktan sonra mutfak robotunuzda un kıvamına gelene kadar öğütün. Bir kaba katı malzemeleri ekleyin. 1,5 su bardağı un, 3/4 su bardağı esmer şeker, 1 tatlı kaşığı iri taneli tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber. Hepsi birleşene kadar tel çırpıcınızla karıştırın. Şimdi katı karışımı öğüttüğünüz yulaf ezmesinin üzerine ekleyin. 3/4 su bardağı küp doğranmış tereyağını da ilave edin. Mutlaka dolaptan yeni çıkmış olsun. Ve hepsini kaba bir hamur olana kadar 10 saniye ara ara durarak karıştırın. Şimdi hamuru birleştirmek için 3 çorba kaşığı soğuk su ekleyin. Ve hamur birleşene kadar karıştırın. Gerek görürseniz 1 çorba kaşığı soğuk su daha ekleyebilirsiniz. Ama benim hamurum için yeterli geldi. Bir parça streç film üzerine aldıktan sonra dikdörtgen şekil verin ve sarın. 45 dakika buzdolabında soğutun. Soğuduktan sonra hamuru bir pişirme kağıdına aktarın. Yarım su bardağı yulafı üzerine serpin. Düzgünce yayın. Üzerine bir pişirme kağıdı daha koyarak hamurunuzu açın.
Oluklu bir hamur kesici kullanarak kare veya dikdörtgen şekiller kesin. Hamur kesiciniz yoksa bıçakla da kesebilirsiniz. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine bisküvileri birkaç santim aralıklarla dizip üzerine deniz tuzu serpin. İsterseniz çatalı hafifçe batırarak delikler açın. Önceden 175 derecede ısıttığınız fırında 20 dakika veya üzeri kızarana kadar pişirin. Yulaflı bisküvileri hazırlarken kullandığımız tatlı, tuzlu ve acı dengesi o kadar iyi ki bu üç lezzeti damağınızda aynı anda hissediyorsunuz ve bu tatlar uzun süre damağınızdan ayrılmıyor. Hatta isterseniz bir parça çedar peynir ve demli bir çay. Harika bir ara öğün. Afiyet olsun.